Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni bir coin tanıtacağım. Arkadaşlar öncelikle size şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bu rug pull veya shitcoin olabilir. Öncelikle baştan bu şekilde uyarıyorum. Ondan sonrasında neden böyle oldu falan filan demeyiniz. Ancak ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere shitcoinler bir süre e, yatırım yaptıktan sonra uzun vade değil de kısa vadede ettiğiniz karlardan toplamanız gerekir arkadaşlar. Uzun vade tutarsanız bu topladığınız karı zarara, hatta tamamen yok olmasına sebep açabilirsiniz. Size baştan bunun uyarısını yapayım. Yani kısaca bu videoda anlatacaklarım hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi adı altında bulunmuyor. Şimdi tanıtacağımız kriptonun sitesine geçelim arkadaşlar. Bu Safemoon Cash e, bildiğiniz üzere e, SafeMoon Token'ın e, benzer bir coin arkadaşlar. Daha doğrusu rakip coin'i. Safemars gibi de düşünebilirsiniz. Coin'e geçmeden önce öncelikle size bu siteyi biraz tanıtalım. Yani SafeMoon Cash nokta org'u biraz tanıtalım arkadaşlar, bu web sitesini. E, bildiğiniz üzere bir kripto parayı alacaksanız arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle web sitesini incelemeniz lazım. E, hiçbir coin'e web sitesini incelemeden coin'e girmeyiniz arkadaşlar. Bunların uyarısını baştan yapayım. Şimdi isterseniz Safemoon Cash nedir onunla ilgili biraz anlatıma geçelim arkadaşlar. Böyle aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar öncelikle sitemizi Türkçe değiştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar SafeMoon Cash'in ilk hedefi ne olabilir? Bunun hakkında biraz bahsedelim. Arkadaşlar SafeMoon Cash'in ilk hedefi bildiğiniz üzere SafeMoon Token'a rakip olmasıydı. Ve ilk hedeflerinden birisi de şu arkadaşlar. Yani SafeMoon Coin'in arkadaşlar fiyatının yüzde yirmi beşine kadar ulaşması. Yani diyor ki bizim coin'imiz SafeMoon Cash e, SafeMoon'un çeyreğe fiyatında olacak. Yani şu ana kadarki piyasada yüzde yirmi beşlik bir kısmına sahip olmaya çalışacağız diyorlar. Ve arkadaşlar diyor ki yüzde yüz topluluk odaklıyız diyor ve kesinlikle geliştirme pazarlama fonumuz bulunmuyor diyor. Yani kısaca bizi topluluğumuz yönetiyor diyor arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Şimdi bu kısaca şu arkadaşlar. Borsadaki kullanıcıların arz yani arz ve talebe göre ilerleyeceğini ve ekstra bir fon bulunmadıklarını söylüyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle Bitcoin'e geçmeden önce de sosyal medya adresleri çok önemlidir. Bunlardan birisi Twitter, Telegram ve Reddit arkadaşlar. Discord da var tabii ki. Bunlar kesinlikle çok önemlidir arkadaşlar. Ben şu an Telegram grubunda katılmış bulunmaktayım. Size de bu e, videonun açıklama kısmına bırakırım bu Telegram grubunu. Oradan da takip edebilirsiniz SafeMoon'la alakalı. Aşağı indiğimizde açıklama kısmı var arkadaşlar. Burada ne diyor? yüzde dörtlük bir vergi alıyoruz. Bu yüzde dörtlük vergi nedir? Arkadaşlar PancakeSwap'a girdiniz. Bildiğiniz üzere bir coin alacaksınız. Örnek veriyorum. E, buradan A D A coin alacaksınız değil mi? B E P yirmi A D A coin'i. Buraya geldiniz ayarlar kısmına. Burası nedir arkadaşlar? Tolerans dediği sizin alacağınız komisyon miktarıdır. Bunu ayarlıyorsunuz. Bunu arkadaşlar dört yapacaksınız. Minimum dört kabul ediyoruz diyor. Gördüğünüz gibi toleransı dört yaptı. Yani burada ne demek oluyor arkadaşlar? Siz buradan gittiniz sıfır bir adet bir B N B'lik A D A almaya kalkarsanız Size vereceği yirmi adet adadan yüzde dördünü komisyon kesiyor. Yani size vermiş olacağı ada miktarı da on dokuz nokta doksan altı ada. Gördüğünüz gibi yüzde dörtlük bir kısmını komisyon olarak keseceğini belirtmiş. Şimdi arkadaşlar tekrar döndüğümüzde bunun yüzde ikisini arkadaşlar geri dağıttığını, yani e, PancakeSwap'ta oluyor sadece bu dediklerim, borsalarda olmuyor arkadaşlar. PancakeSwap stake yapma, yani farm yapma özelliği bulunuyor. yüzde iki nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle, bu yüzde dörtlük vergi kesiyor demiştim ya size, az önce gösterdim. Bu gösterdiğimiz verginin yarısını geri tutucularına dağıtıyor arkadaşlar. Yani saat başı, saniye başı, hatta gün başı bunu sürekli yapıyor arkadaşlar. Ne kadar büyük işlemler yapılırsa o kadar büyük komisyon ücretleri alıyoruz. Bundan sonrasında geri kalan yüzde ikisini de arkadaşlar havuzumuza atıyoruz diyor. Bu havuzu arkadaşlar ileride yakatabilirler veya bunu geliştirme fonu olarak da ayırabilirler. Bu coin'imiz iki kere denetilmiş. Buradan da siteye gelip buradan denetim kontrollerini kontrol edebilirsiniz. Yani bu denetimlerin yapılması çok iyi bir şeydir arkadaşlar. Denetim yapılması bir coin'in shitcoin olup olmadığını veya sahiplerinin ne kadar güvenilir olup olmadığını size gösterir. Nasıl satın alınırla ilgili bir yazı da bulunuyor. Arkadaşlar Bogged e, Finance'ten de alabilirsiniz. Biraz sonra göstereceğim arkadaşlar. E, takım anonim mi? Arkadaşlar şimdi öncelikle size şunu belirtmek istiyorum. Bir kripto paranın takımı anonim olursa, yani arkadaşlar takım anonim olması cidden sıkıntı yaratıyor. Ancak daha bir aylık bir coin, bir yirmi bir Nisan tarihinde çıkmış bir coin olduğu için şu anlık sorun etmemize gerek yok. Ee, yani takım anonim olsa da arkadaşlar Telegram gruplarında, sosyal medya adreslerini aktif bir şekilde kullanıyorlar. Az çok kimin ne olduğunu biliyoruz. Fonlar güvende mi? Kesinlikle arkadaşlar burada fonlar güvende olduğu ile ilgili bir P D F veya siteye yönlendirilebileceksiniz. Burada size detaylı bilgiler, her şey yazıyor. Yani kısaca arkadaşlar size bu sitenin linkini bırakacağım. Detaylı bir şekilde kendi araştırmanızı yapmanız daha sağlıklı. Holders kısmına baktığımızda en büyük tutucunun arkadaşlar sahibi olduğunu düşündüğüm kişi yüzde üç kısmını tutuyor. Gördüğünüz gibi zaten en büyük tutucular en fazla yüzde üçe kadar tutabiliyor. E, piyasaya nasıl sürüldü? Arkadaşlar Safemoon Cash öncelikle gizli yürütülen bir projeymiş ve birden arkadaşlar piyasaya salınmış ve artık alıcılarına ulaşmaya başladı. Kesinlikle de güzel bir şekilde de reklamlarını yapıyorlar her bir sosyal medya adreslerinde. Ben kesinlikle projesini beğendim. İlerleyebilecek bir coin. Bakalım ne olacak ileride göreceğiz arkadaşlar. Yol haritasından biraz bahsedelim. İkinci çeyrek iki bin yirmi bir tarihinde, yani şu anda Haziran ayına kadar olan süreçte arkadaşlar neler yapabilecek, neler yapmış onu anlatıyor. Şu anda arkadaşlar PancakeSwap'ta listeleneceğini söylemiş ve listelendi. Ve denetimlerin yapılacağını söylemiş ve denetimler yapıldı arkadaşlar. Bu şu an iki bin yirmi bir ikinci çeyrekte dedikleri çoğu şey yaptılar arkadaşlar. İsterseniz üçüncü çeyrekten biraz bahsedelim. Arkadaşlar üçüncü çeyreğe baktığımızda ise CoinGecko ve CoinMarketCap'te listeleneceklerini belirtmişler. Ancak CoinMarketCap'te henüz listelenmedi ama CoinGecko'yu yaptılar. Burada demişler ki hayır kurumlarına bağışlayacaklarını söylemişler. Belki bu likide olarak ayrılan havuzdaki bir miktarlar arkadaşlar hayır kurumlarına verilebilir. Kısaca bunu söylemişler. Ve arkadaşlar üç borsayı daha listeleneceklerini söylemişler. Şu anda zaten Probit, Hotbit ve X T nokta com'a listelen üçüncü borsaya da listelenmiş oldu. Belki ekstra bir borsa daha Listelenirse bunu da tamamlamış olacak. Sadece yol haritası da bu kadardı arkadaşlar. Burada her türlü her şey yazmakta arkadaşlar. Şimdi gelelim e, Bscan üzerinden öncelikle şu adresimizi bir kopyalayalım. PancakeSwap'a girdiniz. Buraya arama kısmına yapıştırdınız arkadaşlar ve bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Safemoon Cash çıktı karşınıza ve sıfır bir adet B N B girdiniz ve yüzde dörtlük komisyonumuza girdik. Şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar yüz on dört trilyon adet safemoon cash alınabiliyor. Neden bu kadar yüksek onu da anlatacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar shitcoin olsaydı eğer sahibi çok fazla tutardı, yüzde kırk yüzde otuz birden satar, para yok olurdu arkadaşlar. yüz katrilyon adet basılmış, bu gerçekten çok fazla. Belki ilerleyen süreçte arkadaşlar büyük bir çoğunluğu yakılıp belli bir yerde sabitlenebilir. yüz elli bin kişi bu coin'i tutuyor arkadaşlar. Bu coin'in ne kadar fazla tutucusu olursa o kadar fazla popülerleşir ve arkadaşlar daha çok borsada listelenir. Bildiğiniz üzere SafeMoon Token iki milyondan fazla kullanıcısı var ve şu anda girmedi, neredeyse çoğu borsaya girdi. Gelelim arkadaşlar CoinGecko'ya. Yani burada listelendiği bir platform. Burayı bilirsiniz arkadaşlar. Coin'ler listelendiği bir platform. Safemoon Cash normalde CoinMarketCap'te de listelenmesi planlanıyor. Yakın bir zamanda listelenir. Aşağıya indiğimizde listelenen borsalar var. Probit, X T I nokta com ve PancakeSwap. Aslında Hotbit borsasında da listelendi. Henüz buraya güncellenmemiş. Bogged Finance'ına girdiğimizde yaklaşık olarak yüzde on binlik bir artış sahibi. Buraya gelip MetaMask cüzdan adresinizi bağlayaraktan arkadaşlar işleminizi yapabilirsiniz. Yani buradan da satın alabiliyorsunuz. Bunu da unutmayın. Arkadaşlar kısaca videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi burada daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ayrıca buraya gelip arkadaşlar kontrol kısmına gelip tıkladığınızda da buraya gelip arkadaşlar bu Bscan açıldıktan sonra buraya kopyala dedikten sonra aynı işlemi de yapabilirsiniz. yüzde bin x pump yapabilecek bir coin ufak bir miktarlarda değerlendirmeniz için güzel bir fırsat. Takipte kalın, abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.